Merhaba arkadaşlar, ben Emre, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aldık yanımıza kuzenleri, bu oyunun eski oyuncularındandır diye ama umarım pişman olmayız. Bakalım bizi ne gibi heyecanlara bekliyor. Nova'ya geldik. Altımıza bir Renault 12 çektik. Toros. Allah Allah, bot savaşı başladı. Bot istilası. Bak ortalık karışacak. Bak ortalık çok karışacak. Çok canlar yakacağım. Alo Hakan Bey.
Evet.
Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim efendim, siz nasılsınız?
Şükür elhamdülillah, Allah iyilik versin. Çoluk çocuk nasıl efendim?
Amin amin cümlemize inşallah.
Evet, silah yok, silah silah. Arkadaşım bir orada bot savaşından da. Ya şu botları sal artık, bırak ya.
Buranın lootunu artık düşürdüler, eskisi gibi değil.
Ne? He canım, of. Oyunun ilk dönemlerinde süperdi ama var ya, bir atlıyordun 5-6 tane fişek buluyordun ya.
Of of of.
Vallahi de.
8x'ler 6x'ler havada uçuş.
Rekor kaç abi? 7 mi buldunuz burada?
Rekor.
7 fişek mi bulduydunuz?
Burada mı?
He.
Burada ben tam 8 tane fişek buldum arka arkaya.
8.
Aynen. Eskiden ilk oyunlarda yani.
Bugün sabaha kadar yayındayım, sabaha kadar. O sevinç onun sevinciydi de size ses gelmedi. Telefonda konuştuğum için mikrofon kapalıydı.
Kaptan sana gelsin.
Kaptan bir.
Oy şu bir. Kaptana övgüler. Allah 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 Allah, ortalık karışacak. Bu maçtan win gelir. Arkadaşım biri orada ne yapıyor?
Orhan bu arada, Orhan'ın sesi mi gelmiyor bize?
Çok merak ediyorum vallahi bak.
Susturdunuz beni oğlum, yeter. Konuşmadınız, konuşmuyorum işte.
<laughs> Arkadaşlar adamın biri küsmüş.
Orhan canını yerim.
Evet arkadaşlar diye.
Aga.
Evet arkadaşlar.
Evet. Burada bir şey çıkmadı aga. Fişek tamam çıktı da.
Kanalıma hoş geldiniz.
Marked a location.
Au, bir fişek de buradan atmışlar. Taner abi bak, kaptan sana gelsin dedi, fişeği orada çözdü. AVM'yi aldı var ya, insafsız.
Gel gel sana vereceğim.
Ay çok sevindim. Şaka yapıyorsun.
AVM mi?
Bakma bana öyle çılgın çılgın. Sen de beni seviyorsun. Neresi çılgın?
Gelsene bana.
Ver hadi hadi. Teşekkür ederim. Mermisini de verir misin?
Al.
Teşekkür ederim.
Adam geliyor size. Şuradan adam geliyor.
Marked a location.
Al ben sana dürbün vereyim, gel.
Gençler.
Evlere bir çek mi geçti?
Drop'un oraya bir adam geliyor.
Sakin sakin. Oyundaki ilk killimi aldım. Bir saat sonra.
Benim de o.
He.
Ya bu
Hadi.
Bak.
YouTuber'lar var ya.
Hadi gençler gidelim.
Dürbün ver, dürbün. Dürbün ver.
Ben şu evlere bir loot yapmaya gidiyorum ya.
Ya
Gelen var mı?
lan sıkamadım ya.
Neyse. Ne yapak?
Ben niye sıkamıyorum ya? Vallahi dedim var ya, elim çot oldu ya. Hakan abi hadi gidelim ya. Rush oynayak. Vallahi bak hiç kilim yok ya. Abi, Allah bu videoyu editöre göndersem var ya
Hadi gidelim hadi, nereye gidecek bilmiyorum. Araç
Gidelim.
bak küfür eder resmen.
bakıyorum da araç da yok.
Araç bulun. Araç bulun şeye gidelim. Drop basmaya gidelim.
Abi geldiğimiz araç var bizim. Unuttunuz mu? Kırmızı Toros'umuz var ya, Renault 12'miz. Bak bu oyuncu o kadar seri değil, gördün mü? Yapamadı senin yaptığın Hakan abi.
Herkes benim gibi bilemez aslanım.
<laughs> İşaretini kaldırıyor mu Hakan abi?
Biz mermiye kafa atan adamız.
Ay yavrum ay. Kaç ay askerlik yaptın sen?
Sesin az geliyor.
Askerliği diyorum, kaç ay yaptın?
Bir gün.
Allah, oh oh, iyi iyi.
Hı? Ne yaptın ya?
Benim yerime kardeşim yapıyor.
Hakan harbi bir gün mü yaptın lan?
Heh.
He.
Yok lan yapmadım. Daha askerliğe gitmedim ki oğlum.
Daha tezkereyi alacak ne var ki onda?
Aranızda en az askerliği ben yaptım abi.
Taner, bak şu anda Taner'i de tanıtabilirim Emre. Kuzenim deyip geçiyorsun da adam gazi yani.
Yani o onu tanıtmaya abi onu tanıtacak kelime yok bu dünyada.
Birkaç gün.
Evet arkadaş.
Anladın mı? Onu tanıtacak bir kelime yok. Onun kıymetini bizden başka
Aynen gerek yok.
Aman düşersek hep beraber ölürüz.
kimse bilmez. Onun kıymetini bizden başka kimse bilmez.
Vallahi.
Öyle canım, kıymeti büyük.
Ki bu arada gerçekten de öyle, aramızda bir gazi var arkadaşlar. Benim kuzenim nasıl anlatayım? Mayında yaralandı kendisi ve gazi oldu şu an. Buradan da artık ha
Şu an burada çatışıyor.
Soldan ses alıyorum.
Artık burada çatışıyor.
evet, Yaşar, Yaşar. Yaşar'dan mükemmel bir atlayış.
Yaşar. Mükemmel bir atlayış. Sanki soldan ses aldım bir de gelirken.
Bak abi chatten sana ne diyorlar Hakan abi?
Akraba abi bir bağış at da yüzümüz gerektir. Ne?
Yüzümüz gülsün, yüzümüz gülsün diyor. Yazamamış onu.
Ha, so. Tamam anladım.
Ah so ya. Arkadaş bizde Almanca, Türkçe, Arapça, İngilizce, Fransızca, Kürtçe hepsi var.
Şu anda oyundayım. Bağışı oyun bittikten sonra artık inşallah.
Bağışı oyun bittikten sonra atacaklarmış.
Emre yavaş kanka. Geliyoruz.
Şu an için bir sıkıntı yok.
Zaten Emre'nin arkadaşlar, Emre'nin şu anda ben zaten sponsoruyum.
Abi önüm dolu.
<laughs>
Abi Toki dolu, Toki dolu, Toki
Araba geliyor.
Marked a location.
dolu, Toki dolu.
Oo.
Çok iyi mi?
Bak şimdi. Bak şimdi onları buraya nasıl çekiyorum.
Çok iyi boşu yok, araç çıktı.
Dur dur.
Buraya araç
Onları nasıl yanıma
Marked a
çıktı.
çekiyorum. Tamam bak şimdi.
location.
Bak şimdi onlar nasıl gelecek.
Hop. Bot taklidi, bot taklidi.
Evet.
Bu eski taktikler bizden. Bot taklidini biz çıkarttık.
Skinli bir araba çıktı.
Affedersiniz. Şeyini onlar çıkarttı. Hadi bebeğim gel.
Yok gari M249'un anda bir bot olur ki. Ben susturucuyu çıkarıyorum ki anlamasınlar M249.
Profesyonel bot.
Profesör çıkıyorlar adamlar, çıkıyorlar.
Ha geliyorlar.
İki baydım. İki baydım lan. Helal olsun bana la. Vay yavrum vay.
Attım bir bomba. Yattım. Nerede lan bu?
Enemies ahead.
Sakin ol George.
Hey George versene borç. Olmaz Michael. Bende de yok. Bir araba daha çıktı Emre yukarıya. Haberiniz olsun. Bak baskın yiyebiliriz.
Oh, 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 oh. Arka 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 arka.
Arkadan.
Ay.
AVM mi? Ne diyorsun?
Dedim bile.
Adamlar burada bir yerde de.
Arkada arkada hemen bu şeyin arkasında abi. Abi oraya bir yel bildirme şeyi var ya, ondan atsanız da.
Ben
Attım.
atıl Emre atıl.
Karşıda bak, karşıda.
Evet.
Şu bir.
Bir dakika. Bir dakika. Nerede? Bir daha göster.
İşaret işaret.
Abi karşıda var, şurada.
Drop'ta mı?
Marked a location.
Drop aşağısı bir yedi. Bir baygın. Şurada. Şurada bir yerde.
Marked a location.
Dedim ya oradan ses alıyorum ben diye.
O ta yarım saat önceydi o dediğin ya.
Bir baygın bir baygın.
Süpersin, süpersin.
Taş arkası mı bu nerede?
Aşağıda
Oyna oyna
Ağaç arkası.
aşağıda.
oyna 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 oyna.
Enemies ahead.
Bas bas Orhan bas Orhan bas. Yardım yardım. Ha gidiyor gidiyor arkadaşına gidiyor.
Bayağı yedi de ölmedi ya.
Oo inşallah. Keskin nişancısı yoktur.
Bir araba daha geldi.
Araba geldi, araba geldi. Arkamıza araba geldi bu arada.
Çok güzel.
Arkamda. Önde araç var.
Bir dakika şuraya bir bomba sallayacağım.
Oha.
Çok güzel.
Ya
Dedim ya
Arka geldi.
arka.
arkadan oğlum, arkadan değil.
Hangar hangar hangar
Bir
Watch out.
şuraya.
dakika bir dakika bir dakika. Hangar değil, kaya arkası, kaya arkası.
Bana gel Hakan, Hakan sen bana gel Hakan. Hakan sen bana gel. Hakan koş koş koşman lazım.
Bir dakika Orhan, bir dakika Orhan, bir dakika Orhan.
Lan koşman lazım.
Nerede lan? Geldim geldim. Beni de vurmaya çalışıyor.
Lan koş lan.
Lan bir dakika Orhan sıkıyor sıkıyor.
Adam ta arkada görüyorum ben işte hani.
Marked a location.
Şurada yani o tarafta.
Ya bombayı ben attım zaten. Orhan hiç bomba atmıyorsunuz ki adam göstermeye yere.
Bomba değil adam gözüküyor.
Tamam onu diyorum işte, ben bomba dedim o.
Abi bir saniye abi bak arada kaldık, bir saniye dur.
Arada kaldık aynen, bir dakika.
Tepe de biz oynuyor, burada biz oynuyor. Anladılar arada kaldığımızı.
Oo fena sıkıyor ya, sağ taraf fena sıkıyor oğlum.
Abi şura sizde.
Yer göstereceğiz Orhan.
Location.
Yer göstereceğiz Orhan.
Abi işaretledim.
O kutunun içinde.
Marked a location.
Abi şura sizde bak, işaretledim.
Marked a location.
Karşı bende. Tepe bende.
Lan nasıl headshot yemezsin onu ya? Orhan kayanın arkasında da var Orhan.
Kaya değil, kaya değil.
Lan kayanın arkasında da var. Kayanın arkasında işaretlediğim yerde.
Arkanız serbest, arkanız serbest. Oyna, oradan iki baygın var.
Bak Orhan iyi bak adamlara bak. Orhan attım bombayı bak şimdi. Vur onu vur onu.
Kaldırdım Hakan, kası gitti onun.
Ha aranın arkasında şimdi. O sağdan vuruyor sağdan vuruyor.
Hangarın içinde.
Yaktım onu.
Hangarın içinde sağdan vuruyorlar bizi ya. Bizim sağımıza baksana Emre.
Oo Emre. Hakan gel bana gel kardeşim.
Orhan çok düşüyorsun ama vallahi sıkamıyorum senin yüzünden ya.
Lan kardeş arka. Tamam Hakan, o mecbur düşeceksin. Rushlıyor çünkü.
Bir dakika dur, bir dakika dur. Arkadan bir dakika ya
Bak tutmuyor da grup.
Lan lan.
mesaj geliyor oğlum, mesaj geliyor ya.
Ananı avradını.
Oo.
Nerede Emre, nerede Emre? İşaret at abi.
Oha oha.
Nerede lan? Vay pezevenk sağdaki vuruyor ya. Kaldır beni Orhan ya.
Abi olmaz bu kadar ya.
Bakalım.
Abi buraya çıkıyorum sağdaki sıkıyor. Oraya sıkmaya çalışıyorum. Hayret ya. Geliyorlar Orhan, vallahi geliyorlar. Bomba da düşüyor abi.
Göndere vermem ben.
Böyle bir şanssızlık var mı ya?
Beni kaldırırsanız video devam eder. Beni kaldırmazsanız olay biter.
Geldi. Evet, evet Şakir.
<laughs> Oyna bana, oyna bana, neyi bekliyorsun ya?
Şakir geldi yerine.
Emre'yi kaldır, Emre'yi tut, Emre'yi.
Emre'ye gidiyor.
Bomba at.
İnşallah tepeme red zone düşmez. Sıkıyor bana. Evet sayın seyirciler. Ramazan.
Adam çıktı bak.
Ramazan. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Oraya tut, Taner, Emre'yi tut, Emre'yi tut, Emre'yi tut.
Gel.
Aa bomba geldi. Bomba geldi. Çok güzel. Evet.
O da arkadaşını tutuyor. O da arkadaşını tutuyor. O da arkadaşını tutuyor. Dur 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 dur. Aha da bak, oyunun döndüğü yer.
Adamlara göster.
Bak oyunun döndüğü yer.
Ben al abi, ben al abi, ben al abi, ben al abi.
Bak.
Ben al, beni.
Emre biri gitti, Emre içeride, Emre şurada.
Watch out!
Ah tamam.
Emre biri de orada. Ha.
Ben al beni.
Bitti bitti bitti. Bir dakika dur.
Hakan tut sonra bana gel.
Dur bir dakika dur. Karşı tepe hala bize bakıyor abi. Hangar içine gir. Orhan abi bekle. Hangar içine gir bekle.
Gördüm onu, gördüm. Aşağı attılar onlar.
Aksınlar onları akıtacağım. Bekleyin siz. Bak işte bak.
Arabayla geliyorlar.
Her şeyin döndüğü an bu an işte. O abi bir dur.
Emre bana gel paşam.
O M249 lan lan lan.
Evet. Ona rushlayacak Emre bizi herhalde.
Raşlasın abi.
Kaçtasın sıkıntı yok.
Raşlasın. Gelecekleri varsa görecekleri de var. Hiç sıkıntı yok.
Geliyor. Geldi.
Ha geldi.
Ben bayılırsam boku yerik. Çık. Çık çık çık
Bak Emre sen.
Can bas, can bas.
çık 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 çık. Orada durma. Çık çık abi çık. Karşıda bırak loot'u. Orhan abi bırak. Adamlar karşıda.
Kayboldular lan. Benim bomba niye göstermiyor abi?
Karşıda yok.
Ha şey attılar.
Ben attım ben. Adamlar.
Karşıdalar abi bak.
Ne oldu be abi?
Vallahi bir mermiyle düştüm. Nerede göremedim ki ben.
Bir daha göstersin abi.
Orhan abi sana diyorum.
Vallahi düştüm.
Ha. Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Ha geliyorlar.
Adam geldi.
Tut tut çabuk tut.
Dur Orhan abi bir saniye abi, bir saniye dur.
Tamam tamam hadi. Hakan dışarıdalar Hakan sen bana gel Emre şişsin. Gel sen de düşme.
Birini aldım, birini aldım. Birini aldım.
Yuh. Nasıl aldın lan?
Öbürü beni sıkıştırıyor abi. Öbürü beni sıkıştırıyor ya.
Hakan düşeceksin. Kalkma ya.
Düştüm ağzına. Elektrik verdi abi. Yapacak bir şey yok.
Vallahi değil mi abi?
Var olan Emre.
Dur Orhan abi dur dur Hakan abim geldim dur.
Hakan abim. Bir şey ben gittim.
Zaten birini düşürdüm.
Senin sıkıntı yok.
Hakan abi bana sürünmen lazım.
Emre orada dur, Emre orada dur. O orada dur, orada dur, orada dur. Bir kişi var Emre tepede o.
Biliyorum abi dur. Seni bir kaldırayım abi. At at o bombaları, at sen at. At sen o bombaları at. At. Böyle bir şey yok ya. He.
Göründük ha.
Siz de atın görüldü.
Emre bir salla Emre bomba.
Sallayacağım dur. Ya ben var ya elim ayağım birbirine dolaştı ha.
Benim de bu oyun var ya acayip stresli bir şey ya. Geriye çekiliyor.
Bak bak takılı kalıyorum ha bak. Tableti var ya şeye göndermem lazım ya.
Oraya oraya takılı kalıyor.
Çok bak yapıyor, çok bak yapıyor. Nerede bu ya? Görebildin mi?
Ha sıkıyor. Kaya arkası.
Bana sıktı.
Ya bırak takılı kaldım gene ya.
325.
Bırak ya.
Mesele ya.
325.
Hakan düşme Hakan. Emre tut Hakan sen.
Bir dakika geldim geldim adamını bayılttım bir dakika.
Tamam.
Lan bir dakika geliyor
Tut artık.
Geldi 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 şurada şurada.
lan, geliyor lan.
Watch out!
İşaretlediğim yerde bırak beni bırak.
Gitme lan, gitme lan, gitme. Biliyorum gördüm lan, gel lan.
Abi bomba atacak adam, bir bombaya gidecek bak.
Oradan da gidiyor.
Ha bomba geldi, kaç.
Diyorum sana anlamıyor ki ya. Adamı al adamı.
Hakan geldi Hakan. Hakan arabanın orada.
Bomba at bir tane adama. Hakan abi o adam beklersen şurada Hakan abi.
Atamıyor ki Hakan bombayı. Hakan Emre'yi düşürdü Hakan.
Kaç kaç kaç, kaç, canım az.
Ya Hakan abi.
Emre'yi düşürdü Hakan.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma yorum ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirsiniz. Ve ayrıca videoların açıklama kısmında canlı yayın Nimo TV linkini bulup oradan da gelip beni destekleyebilirsin. Benimle oynama şansını elde edebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.